Kapı da yok ki senin oraya girmeye.
Var, açtım orayı, açtım, alt taraf açık.
<laughs>
Gir onlara, gir onlara.
Kevar alır beni.
Tam ki Archer'ları yedirdi kuleye.
Aynen ya. Tamam, scoutları da bana yedirdi. Güzel oldu. Devam. Devam devam devam.
Ben otuz işçi kaldım tabii.
Tamam ben de otuz sekizim, çok fark yok. Sen işçilerini alsana buradan. üç işçi boş takılıyor.
yüz odun lazım.
Al ben sana attım yüz odun.
Damnant'a da gitmemiz gerekiyor.
Damnant, Damnant. Bizden patlayan var mı ya?
Yok.
Yok. Sen gitsene Barış. Elindeki Knight'larla oraya git abi.
Oo, ben patlayacağım galiba.
Bak adam işaretliyor.
Rem geldi.
Nereye mi lan?
Ee, ben gidici olabilirim.
Buradan Kevarcher gelmeye devam ediyor. Biri Skirm dönmesi lazım. Benim okçular kötü. Şükrü sen dönsene Skirm.
Turuncu da bana gelmiş.
Beni buradan alacaklar.
Hemen hemen. Buraya bir şey atalım. Ay yapma yap.
Sağa geçmem için food lazım. Yollayabilecek yok herhalde. Bir şeyler satıyorum.
Yapma.
Tıkladım çağa. Tıklayamadım.
Ulan turuncu üstad benim oraya gelmiş şeyle ya.
Tıkladım.
Ah be. Benim orada işçi aldı ya.
Şurada Kevarcher'lar var.
Oğlum ikisi. Evet görüyorum.
Sana geliyor.
Umarım o T C'yi görmez.
Burayı gördün mü usta bilmiyorum ama.
Abi şu an üç kişi bende.
Tamam.
Mavi, gri, turuncu. Lan oğlum yapsanız evi.
Ya bizde Barış asker... Ha. Ulan abi onları güzel buraya gelmişsin.
Beyler food yapamıyorum. Foodsuz kaldığım için asker şey basamıyorum.
Burada olan var mı? Acil.
Of ya, patladım ben.
Sikeceğim bu işi ya. Okey. Kendimi toparladım.
Benim durumlar kötü gibi. Çok archer var. Wood toplayamıyorum.
Oğlum adamlar nasıl öne geçti ya? Oğlum Üstad full benle oynuyor, anlamadım ki ya.
Beni geçti, sana geldi herhalde. Ben kale attım.
Ne amına koyayım ya. Sat dedik. Sat dedik, niye satmıyorsun? Oha, adamın T C'sini yıktım. <laughs> Mavinin T C'si yok. Ama Üstad beni orada alıyor.
Çok iyi.
Kaan'ın T C'si yok. Abi.
Mavi kaçıyor.
Sen nasıl patladı ya?
Mavi kaçıyor.
Abi kaçacak tabi abi. Ağzına sıçtık da. Üstad beni zorluyor. Madisyen azıcık ona bastırman lazım ya.
Kime?
Kimi o?
Satma.
Üstad abi, Üstad.
Tamam.
Ben Kaan'ı yıktım, o da gelip beni şey yapıyor, darlıyor. Anti asker.
Skirmisher yapacağım şimdi.
Bı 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 bı.
Baksana üstada. Üstad şu an boş abi. Senin girmen lazım. Ram bile yapsan olur abi.
Ben neyle gireyim abi? Şey yok ki. Eko yok. Neyle gireyim?
Abi iki ram bile yapsan girersin. Gel ben senin ben senin yok ben senin oraya askerlerimi getiriyorum abi o zaman.
At bana bir şey atayım.
Ram yap abi, bir şey yap. Arkadan gir abi. İlla oradan girmek zorunda değilsin ki. İlla kaleye, kaleye dalma yani.
As. S'ye çatabilirsem. Siege yolda gelecek. Çıkıyor şu an Siege. Akrep çıkarttım ilk önce de. Şu an
Aslı sende ne var?
Bende altı yedi tane skort var.
Bak şurada asker var. Tamam gel buraya beraber sıkıştıralım şunu.
Abi benim o tarafa nasıl geleyim? Ben Ahmet'le oynayacağım.
Abi senin önünde zaten adam sana dalıyor. O taraf dediğin ne? Senin için söylüyorum ulan, her şeyi yanlış.
Ne, nereye diyorsun anlamadım ki.
Aha oğlum adam senin kale yaptığın yerde. Ben peşinden koşuyorum. Gelmedin ki bak.
Tamam oraya çarpı atmadın o yüzden.
Bir dinleseydin. Senin burada dedim ya abi.
Biliyorum oraya.
yıkıyorum Palasay'da.
Nereye gitti ya? Nerede benim askerler?
Burada.
Tamam. Bir tane ya bunlar mal gibi ne davranıyor ya? Sikeceğim.
O Ahmet şey getirdi ya. Bu çok bozuyor beni.
Abi biz üç ve iki oynuyoruz burada o yüzden.
Knight getirdi.
Barış ne yapıyorsun gözünü seveyim. Tamam abi. Hadi. Yap şu kaleni.
Kaleyi inat yaptım da skortlar hep gitti ya.
Nereden ses geliyor ya?
Şurada seninkiler şurada.
Gördüm. Aldım. Ahmet çok boş kaldı ya. Ahmet sen tutabilecek misin? Ben üstada doğru gideceğim.
Yani Scorp'la falan tutmaya çalışıyorum ama.
Reis sen ne yaptın Remi? Hala orada mı?
Benim hala burada.
Çok geç kalmışsın.
Ee,
Adam senin yaptığını görmüş. Siege bile basmış yani. Tamam ben imp oluyorum abi. Yapacak bir şey yok.
Bile atıyor ya. Bu adam imp geçecek kesin var ya. O burada yıkılırım ben.
Ben de imp basıyorum abi, dur.
Baksana.
Bir dakika. Hadi sen, sen üstleri tutmaya çalış.
tamam. Bütün Archer'ları burada yani.
Buraya bir kale, kale atsa
Bir otuz kırk tane Archer var burada bekliyor. Senin bu arada askerlerin benim remin içinde, haberin olsun.
Çıkar, çıkarsana, ben çıkaramıyorum ya.
Tamam.
Çıkar onları, binaları vursun. Ben daha hızlı yıkarım onu. Abi Ram'ın, Ram'ını niye geri çekiyorsun ya?
Geriye çek de
Ah be ya. Ah be dostum be.
şey vurmasın diye çektim. Bir tane de ben basıyorum ya şey. Onu bir alayım.
Vay vay.
hepsini temizledi ya. Şuraya beraber girelim gelsene. Bende bayağı bir pike var.
Geleceğim bekle. Onları up- upgrade edemiyor musun?
Geliyor geliyor upgrade geliyor.
Tamam ben trap basacağım dur.
Ya bu mavi de buradan çıktı ya.
Barış bir Damnant'a yürümen lazım Barış. Knight'ları biriktir, Damnant'ın içine yürü. Bu ne lan? Bana gelmiş adam.
Pike'ları yedirtme reis. Ulan oğlum adam imp olmuş ya.
Gel abi gel. Oğlum o da düşmanmış. Beyler biz ben anlamadım ya.
O da düşman işte, ben onunla uğraşıyorum zaten. Biz iki kişi oynuyoruz burada.
Abi işte
Barış girsene abi. Bak şöyle Barış bir şey diyeceğim abi. Bak torbacı patlamış.
geri gel geri gel.
Siktir et torbacıyı, tamam mı? Gir bu adama ya. Adam bak arkadan girsen dip dibesiniz şurada ya. Abi adamla girsen adam bizimle uğraşıyor ya. Madisyen girememiş, patlamış.
Geri gel geri gel. Ya da vurursun oradan ha.
Ne şey kevarçılar var. Tamam pike'ları getir şimdi. Neyse.
Tamam bakıyorum ben oraya.
Ya.
Gel abi geri gel geri gel. Geri gel.
Lan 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 lan.
Abi mavi de bize girdi. Ben anlamıyorum ya. Biz kaç kişi oynuyoruz ya?
Allah ben üstattayım işte ama.
Barış şu işi var ya bir on dakika önce yapsam var ya çok rahatlayacağız ya. Oyunu okuman lazım abi. Bak griye turuncuya senin girmen lazım. Adamlar bize geliyor.
Aa, ıslandık ya. Kale yıkıldı.
Barış geldi nihayet.
Bunlar her şeyi yıktı ha. Çok okçu var. Öne çıksan.
Dur.
Buraya dikkat et bak adam kez. Geliyor burada.
Knight'lar geliyor abi. Geri çekiliyorlar.
Kavalye olmuş adam.
Tamam. Gir abi sen onu.
Girdim girdim.
Okçular görmedi. Süper.
Aynen. Aldık orayı.
Ben direkt Archer'lara saldırıyorum.
Abi acayip uzun tuttuk ya. Bizim takımın dümdüz alması lazım. Bura ne? Geri gel abi. Geri gel. Geri gel.
Sen imp olamadın mı ya?
Ben oldum. Şimdi basacağım.
Trap açsana abi. Benim orada kale var.
Altın toplayamadık ki.
Trap açıldı bana.
Şuradan acil şu kalele.
Senin o kaleyi koruyabilecek misin adamlar hep? Altın toplamaya çıkmam lazım bir yere de her yerde patlıyoruz ya.
Arbalet oldu. Trap açıldı bana. Barış'ta da Barış'a da girdiler.
Abi ne ağladınız ya. Niye böyle oldu ya?
Trap, Şükrü trap lazım.
Trap geliyor geliyor.
Bana da et atın da ben imp geçeyim ya.
Oha trap bana gelmiş. Şu şeyleri alalım gel. Pike'larını da vur. Siktir ya. Gel abi pike'larını da vursaydın.
Abi okçulu arbaletleri görmüyor musun?
Tamam bende skirmish var gel. Kaleyi kaybetmeseydik iyiydi işte ya.
Burada da benim kaleyi yıktılar.
Trap çıkıyordu.
G G abi bu hiç oynanacak bir oyun değil ya.
Kaan bile yıktığım Kaan bile bana geri geldi ya.
Abi vallahi ben anlamadım ya. Yani
Barış çok boş bekledim Barış. Vallahi çok boş bekledim.
Abi bana ikisi bir oynadı. Ben ikisiyle beraber savaştım. Ayrıca aşağı beyaza bile gittim. Nasıl boş oynadım ya?
hangi ikisi oynadı abi sana?
Abi bak sen güzel oynadın tamam mı?
Hem hem turuncu geldi hem Yusuf'la oynadım.
Bak bak güzel oynadın. Abi şöyle güzel oynadın ama elindeki atları çok boş bekletme.
Ayrıca beyaza da gittim yani.
Oyunu okuman lazım. Gri bomboş keşfedememişiz.
Hiç beklemedim ben. Gel, bak bakabilirsin istersen tekrarına.
Tamam mı? Bir ona gitmen lazım. Bir de Madisyen daralmış sıkışmış ya. Turuncuyu arkadan darlaman lazım. Göt göte kaynak topluyorsunuz adama saldırmıyorsun.
Abi turuncuyu sen bana işaret etmeden hemen önce turuncu bendeydi zaten. Ben Yusuf'a girdiğimde.
Turuncu bizim buradaydı abi.
Abi bak Turka senin
Turuncu full benle oynadı.
Turuncu bana geldik.
Yusuf senin Yusuf dediğin Feodal'de ta oradan bana scout getirdi.
Bana geldi. Ben onu karşıladım. Benden ayrıldı, size sesimi kapattığım için çarpı atabildim sadece.
Tamam bak bana scout bana scout getirdi. Sonra ben ona scout getirdim beş tane. En az on işçisini kestim bak on. on işçi kesmek demek adamı dümdüz yıkabilirsin demek. Sonra senin turuncu dediğin de Madisyen'i yıktı yani. Hani bu iki adam da ölü adam nasıl sana yani oynadı dediğin iki tane asker mi getirdi?
Neyse sıkıntı yok ama oyunu oku oyunu okumak lazım abi. Şimdi turuncu gelmiş oradan beni darlıyorsa tamam mı?
Haritaya bak abi biz konuşuyoruz mesela.
Diğer sen de ona gitmen lazım.
Biz diyoruz ya turuncu turuncu şöyle yıkıyor, böyle geliyor.
Tam dediğin esnada işte ben Yusuf'la oynuyordum ya.
Bu adamlar burada. Ya bil ki orada sana iki tane asker gönderiyorlar, sana geliyorlarsa.
İşte ben o- hani dedi ya Madisyen Barış geldi diye. Tam ben ona git geldiğim anda Yusuf bana girdi. Karşılayamadım onu. Askerler aşağıdaydı.
Abi Barış geldi dediği ne zaman biliyor musun?
O abi oyun sonu ya.
Oyunun bilmem dakika kaç olmuş. Ben sana elli elli kere işaretlemişim falan
ellinci dakikayı söylüyorsun sen.
Yani demek istediğim ben askerleri çekince Yusuf'u karşılayamadım bu sefer.
dibindeki adamı.
Onu söylemeye çalışıyorum.
Abi bir de sen çok az asker bastın.
Boşa düştü.
Hep beş altı beş altı beş altı. Abi sen Perssin ya.
Abi sen kale niye attın mesela?
Aç üç üç tane stable.
Ha, turuncu gelince turuncuyu durdurmak için. Turuncu okçularla geldi.
Hayır, ben sana ben sana Castle'da baktım, senin kalen vardı. Kale askeri falan mı oynayacak?
Yo, sadece Yusuf gelmesin diye. Oradan Yusuf'u tuttum, aşağıdan da şeyi, turuncuyu.
İşte abi Yusuf'tan Yusuf'tan ben on işçi kestikten sonra sen üç Stable Knight'la dümdüz defeat etmen lazım.
Buraya çıkar hadi buradan. Buradan.
Neyse.
Ekibe de söyleyelim.
Bence R olmasın ya. Dışarıda bekleyenler de var. Aşağı inelim biz de. Bekleyenler de var. Takım çok dengeli değil gibi zaten. Herkes sıfırdan girsin.
Bence de bence de R olmasın.
Biz on kere oynasak yenilirdik herhalde ya.
Elinize sağlık.
Lobi kurulmuş beyler.
Yer olursa girin ben ya. Çok oynadım bugün. Herkes
Dolmuş böyle anasını satayım.
He.
Lobide. Bayındır.
Neyse.
Bayındır koş.
Bayo çıkmış bile ya. Yukarıda mı acaba?
Aha ben girdim.
Ya çıkmış herhalde hakikaten ha.
Çıkmış çıkmış.
Aykut, Aykut sonunda yakaladım bir dobi.
Valla son, sonuncuyu yakaladım.
<laughs>
Dota'daydım ya arkadaşlarla.
Hadi iyi geceler size. Ben gidiyorum.
İyi geceler.
Teşekkürler. Eline sağlık.
Yusuf'a bak ya, haritanın ta o tarafından bana geliyor adam ya.
Abi giremedim ben. Şey Barış'a giremedim. Barış bir kapandı.
Ee, sırada ben mi varım ta haritanın karşısında?
Bir ka- Sadece sadece karanlık orasıydı.
Ha, karanlığa gideyim dalayım dedim.
Bak bir tek Barış'ı gördük. Başka kimseyi görmedik. Ciddiyim ben, sor.
Neyse.
Kim, kimseyi gördünüz mü? Yok. Bir tek
Sonra, so- sonra geldim, intikamımı aldım.
Bizim herkes iyi oynadı ya.
Yusuf, Yusuf'tan on işçi kestim ya. Hiç görmedim. Daha feodalde on işçi kestim.
ama döndük.
Hadi takımları kuralım hadi.
<laughs>
Şükrü üstte kalmış ya. Lo- Team birde.
Yok ya, benim işçileri nerede kesti? Arada gelip gitti, ben soktum onları. Mavinin S C'ler hiçbir işe yapmadı da. Üç kişi oynadı abi.
Ben boom, boom, boom falan da yapmadım ya.
Yo abi se, se- senin senin oduna girdik.
Ben direkt feodal oynadım.
Yok ben de onu diyorum. Boom yapsan bence siz kazanırdınız. Onu demek istiyorum. Yani sen Kaan'ı yıkmak için abi o kadar şey yapman. Hani Kaan aramızda en şeydi.
Abi o de- dert değil. Ne oldu biliyor musun? Madisyen oynamıyor. Bas- Barış da oynamıyor. <laughs> Tamam mı? Hepiniz bize çok rahat gelebiliyorsunuz.
İki kişi iki, iki vs dört oynadık yani.
Abi ben oynamadım mı?
Yok yok oynadın da şöyle.
Abi,
Sol üstte da.
Yok yok şöyle. Dur anlatamadım ki abi, özür diliyorum. Yanlış anlama bak şöyle.
abi üst, üstadın arbalestler oyun sonuna kadar bizim oradan çıkmadı.
İlk oynadın ya feodal. On, ondan sonra abi hiçbir hareket yok. Yani adam bizdeyken sen adama bir, bir gram gitmedin, tamam mı? O yüzden adam bize çok rahat geliyor. Aynı şekil Barış Barış bir şey bile geliyor. Ee, neydi? Torbacı bile geliyor, anladın mı? Ahmet zaten boşta.
Evet ben boştaydım ya.
Abi tam gideceğim Ahmet'e toparlanıp gideyim diyorum.
Ya sen, sen boştasın. Üstad da boş gibi oynuyor, anladın mı? Üstad da senin gibi boştaymış gibi oynuyor, tamam mı? Adam hiç Madisyen'i falan sallamıyor. Direkt bize, bize geliyor. <laughs> Barış'ı da sallamıyor.
Üstadın, üstadın, üstadın okçular so- oyun sonuna kadar oradaydı abi.
İkisinin arasından yani Barış'la Barış'la Madisyen'in arasından Üstad çok rahat bir şekilde gelip bize <laughs> şey yapıyor. Ne Barış elindeki atları götürüyor adama ne Madisyen oynayabiliyor. Yani Madisyen de sıkışmış orada. Değişik bir oyundu gerçekten.
Ay şey, şey de mantıklı şimdi. Üstad diyor ki Madisyen'de diyor bir tane skörm var diyor.
Hayır Mad Madisyen de bir şey yapmıyor ki, anladın mı?
Umru, umurumda değil diyor, tamam mı?
Ay,
Adam yıkamaz beni diyor.
abi yapacağın aslında adamın adamın bizde olduğunu görüp tamam mı?
Bize oynuyor yani.
iki üç ram yapıp içine şotel doldurup tamam mı? Götüreceksin adamın base'e. Ondan sonra bir açacaksın şotelleri, her yeri şey yapar yani. Ya işte yakın olduğu için oynayamadın ya üstad. Yak- Geldin bize oynadın o yüzden. <laughs> Hani bir de bomboş oynadın. Yani hem Barış'ın arasından çıkıyorsun. Barış'a dokunmuyorsun hem bize dok şey Madisyen'e dokunmuyorsun yani.
Hımm. Evet, ya
Neyse hadi
Değişik bir oyun oldu.
şöyle geldi aslında Madisyen de Rem'lerle.
toparlanalım.
Eee, ben çıkan okçuları direkt base'e çıkartıyordum.
O çok geçti abi. Sen o hayır.
Ha, geç geldi tabii. Bir de mangonel tuttum base'de.
O kadar çok yaptı ki senin mangonel yapmaya vaktin olmuş yani. Aslında Madisyen'in orada görüp tamam mı? Şeyi görüp yani. Senin askerlerin, turuncu askerlerin bizim orada olduğunu görüp tamam mı? İlerlemesi lazım.
Yani şey Barış gelse daha çok zarar verirdi bana Knight'larla. Ki bir geldi zaten bir ara.
Evet abi, Barış ekonomide en üstteydi yani. At basmıyor adam.
Hı hı, Yusuf da zarar veremedi ona. Evet, o daha mantıklı olabilirdi.
Yusuf mesela Hasan Basri'ye çok kötü yakalandı. Yani Yusuf da bayağı Yusuf da, Yusuf'un durumu da iyi değil abi. Kaan zaten düşmüştü.
Abi Yusuf'tan feodal de on işçi kestim ya.
Tamam işte onu diyorum yani.
Yani Barış'ın dümdüz yıkmasını bekliyorduk biz.
Barış kale falan atmış kendine. Biraz pasif oynadı başlarda.
Bana, bana, bana attı ya. Bana da attı kale. Bir T C'mi öyle aldı.
Şimdi
Valla ben oyuna girerken biz yeniliriz gözüyle bakıyordum. Dürüst olmak gerek. Arkadaşlar da söyledim zaten.
Madisyen'le ben de bir olalım, başlayalım hadi.
Herkesi
Beyler ben hemen geliyorum. iki dakika.
Ya ben Scout değil de keşke Archer açsaydım ya. Öyle olmazdı yani.
ne yapsaydım dedin?
Ben de Archer yapsaydım keşke. Feodal'de Archer.
Ya ben o tarafa çok fazla bakamadım. Bir tek Kaan'ın içine baktım. Şükrü'nün yıktığını gördüm. Kurtarmaya gideyim mi dedim de çok dedim Şükrü oyalanıyor dedim ya. Hasan Basri oynamak daha mantıklı geldi.
Yani bir tane bir tane işçisini alabildim.
Ben, ben oyalanmıyorum abi. Üstad beni bırakmıyor ki. <laughs> Ben bir de
Yok. Long, sende çok Long Swordman vardı abi. Gördüm orayı. Oraya gelsem belki hani yere şey yapardım da Kaan'ı oradan döndürmek sıkıntı olurdu. Bir de o Hasan Basri'ye hiç dokunmadan direkt sana gelmek Hasan Basri'yi şey yapardı, uçururdu. Hasan Basri zaten kaç tane T C yapmış nasıl satayım.
hadi başlayalım beyler. Ne oldu? Team bir.
ne yapalım abi?
Team bir yukarı gitsin hadi bay bay. Ben gittim yani.
<clears throat>
O oyun patlayacak, hemen kurarsın.
Geldim.
Şey Şükrü kuruyor.
İn bir yukarı.
Aynen Team bir yukarı çeksin.
Bir ton.
O karşıda sağlam atlılar var ya. Bence kar
Bende tek tik var.
karşının şey iyi ya.
Kim torbacı mı düştü?
Torbacı gelmedi daha, bakalım düşecek mi?
Aynen, bende sadece tik bir tane. Evet, dönüyor.
Patlasın patlasın. <laughs> Irklar çok kötü. Yani Ali Desidero'ya atlı ırk gelse daha iyi bence ya.
Çıkayım mı? Alt F dört çekeyim mi?
Bekle bir, de, bir dakika daha bekle de olmazsa çek.
T C'de Scout daha iyi. Abi sana da İnka gelmiş. Sen İnka ile ne oynayacaksın?
Eagle.
Ya oynanabilir, doğru diyorsun.
Ama yük oynarız.
Karşı
Kapandı.
Bilmiyorsun.
Yok, girmedi ya.
Yani
Abi sizin ırklar çok güzel geldi. Biz alt F dört çektirdik Yusuf'a.
onu anladık zaten.
Onu diyecek.
<laughs>
Ah, Yusuf alt F dört çekti dedim zaten.
E, mecbur biz de o zaman.
Yeniden mi kuruyoruz?
Aynen kurdu.
Evet.
Business kurun ben geleyim, benimki geç açılıyor.
Hemen kuruyorum.
Sen kursun abi.
Siktir, benim kapanmıyor bile.
Alt F dört mü çektiniz siz? Bu ekran gelir mi yoksa beklemiyorum.
Ben görev, görev yöneticisinden kapattım.
Abi ben de öyle kapatıp açmak çok uzun sürüyor bende ya.
Steam'den durdurmak en iyisi.
Ha, ben de öyle yapıyorum. Steam'den durduruyorum.
Benim de aklıma o gelmişti.
Kütüphane, Age of, oyna.
O da çok iyi.
<clears throat>
Direkt kapatıyor Steam'den. <clears throat>
Oyun açılıyor.
Aynen direkt kapatıyor.
Oyun açılıyor. Beyler yayına bir like atın bu arada. Fırsattan istifade.
Kurdum.
Giriyorum YouTube'a.
Evet, şimdiden yedi like olmuş atanlara teşekkürler.
Şöyle sekiz olsun. Hı.
Ben, ben de gireyim atayım Şükrü.
Hani kardeşim dokuzuncuyu atın da onuncu olalım ya.
Valla ben like atarken dokuz vardı zaten.
Şu an dokuz oldu benimkiyle.
Ben onu attım herhalde. Girdim Hasan. Teşekkürler. Madisyen de hemen almış ya. Neyse.
Şükrü kaldı.
Tabii ki.
Team.